Üç Şerefeli ve Selimiye. Buraya altın üçgen derler. Bu altın üçgenin özelliği de şudur. Eski cami bunların en eskisi. Şöyle basit bir tarih verelim. Yaklaşık Selimiye'den 140-150 yıl önce kadar yapılmış eski cami. Osmanlı mimarisinin çok kubbeli büyük camilerinden bir tanesidir eski cami. Üzerinde 9 tane kubbe vardır. Yani büyük bir mekanı çok kubbeyle bir araya getirirler. O eski camiden yaklaşık 35 yıl sonra Üç Şerefeli Camisi yapılmış ve ilk kez İslam mimarisinde bir ana kubbe. Hani biz Ayasofya'yı, o zamanki İslam mimarları Ayasofya'yı kıskanırlarmış çünkü böyle büyük bir kubbeyi tutturmak ve ayakta tutabilmek çok zor. Hristiyan mimarlar da bununla dalga geçerlermiş. Mimar Sinan bile buna çok hayıflandığı için işte Selimiye'de o ihtişamı yakaladı. Üç Şerefeli Camisi çok önemli bir eser aslında. Selimiye'den daha önemli bizim için, sanat tarihçileri gözüyle de öyledir. Çünkü ilk defa 3 tane şerefesi olan bir minare Üç Şerefeli Camisi'nde yapılmış. Ve daha da önemlisi şu, Osmanlı coğrafyasının en yüksek minaresi 77 metre alem uzunluğuyla en yüksek minaresi oymuş. İlk kez bir büyük ana kubbe yapılmış Osmanlı mimarisi içerisinde yine. Ve Revak avlusu dediğimiz dışarıdaki o avlu eski camide yoktur. Revak avlusu, şadırvanın olduğu alan.
Hı hı.
Orada yoktur. Üç Şerefeli'de vardır ilk, burada vardır. Sonra Selimiye'de onun biraz daha güzeli, büyüğü yapılmış. 4 tane minaresi vardır Üç Şerefeli Camii'nin. Eski camide gittiğinizde 2 minare görürsünüz ama aslında bir tanesi orijinal minaresi, diğeri sonradan ekleme.
Sonra
Evet. Üç Şerefeli'nin 4 minaresi de orijinal ama bir özelliği de şu, Üç Şerefeli çok güzel minarelere sahip çünkü dördünün de başlangıcı bir tanesi burmalı, bir tanesi kadayıflı, bir tanesi kare, bir tanesi zurna dediğimiz böyle farklı farklı şeyler var. Gittiğinizde göreceksiniz. Yani o gözle bakarsanız keyif alırsınız eserden.
Anladım. Tabii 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 tabii.
Şerefe altına kadar hepsi farklı modelde yapılmış. Şerefeden sonra düz taşla devam edilmiş. Bunun için şöyle söylüyorlar. Burası eskiden deprem kuşağında, 1800'lü yıllarda Edirne deprem kuşağında ve 12 ay boyunca artçı sarsıntıların kesilmediği depremler yaşanmış. Burada Üç Şerefeli'nin minareleri şeref altına kadar yıkılmış ama Selimiye'ninkinin sadece külahları yoktu. Resimlerini de gördüm ben. Dolayısıyla Üç Şerefeli Camisi çok özel bir eser. Eski cami yazısıyla, Üç Şerefeli kapısıyla, Selimiye yapısıyla meşhurdur derler. Eski cami yazısıyla. Nedir o yazı? Eski caminin önüne geldiğinizde kapının sağında ve solunda olmak üzere önce ve içerideki büyük hat yazıları, en büyük yazılar oradadır, eski camidedir. Yazı, o yazılar çok meşhur yazılar gerçekten de. Devrinde de çok meşhurmuş o. Osmanlı padişahlarının kılıç kuşandıkları camidir eski cami. Cuma hutbelerinde hala oradaki imam hutbeye elinde kılıçla çıkar bu sebeple.
Kılıçla göre.
Bu sebeple eski camidir bu.
Dediğim gibi önemli olan bir cami. Eski caminin başka bir özelliğini daha söyleyeyim size. Eski caminin karşısında Mezit Bey Hamamı denen bir hamam var. Hala duruyor orada. Mezit Bey Hamamı'ndan çıkan kullanılmış sıcak su caminin altına şimdiki alttan ısıtma sistemi dediğimiz kanallarla, evet o kanalları ben gördüm bizzat çünkü üniversitede öğrenciyken eski camide restorasyonda amelelik yapıyordum ben.
Isıtma sistemi.
Kanalları gördüm altındaki. Kanallardan geziyor sıcak su, böylece cami kışın böyle ısıtılıyor.
Isınıyor.
Ama aynı zamanda taş kalınlıkları yaklaşık 1 metre duvar kalınlığı olduğu için zaten kışın dışarıda çok soğuk, Edirne çok soğuk bir yer. Ona rağmen caminin içi daha ılık. Yazın dışarısı çok sıcak, Edirne çok sıcak bir yer. Caminin içerisi daha ılık.
Sıcak.
Eski cami çok özel. O yüzden işte altın üçgen niye diyorlar anlatıyorum aslında size birazcık. Teknik anlamda bu eserler çok özel eserler gerçekten de. Üç şerefeli dedim ya. Üç şerefeli minaresi, o üç şerefeli olan minare üç yollu arkadaşlar. Üç yol. Yani minarenin bir tane kapısı var. Kapıya geliyorsunuz şöyle. İşte dördünüz gidiyorsunuz oraya. Kapı açıldığında üçünüz için üç tane yol çıkıyor karşınıza minarenin içinden. Siz bir yola gidiyorsunuz. Siz diğerine, siz diğerine. Birbirinizi hiç görmeden üçüncü şerefede buluşacaksınız ama şöyle buluşuyorsunuz.
Görmeden. Yukarıya.
Hanımefendi önce birinci şerefeye çıkıyor. Sizin yol sizi birinci şerefeye getiriyor. Birinci şerefenin balkonuna şöyle çıkıyorsunuz, Edirne'ye bir bakıyorsunuz. Sonra içeri girip hemen alıyorum.
Kolay gelsin. Biz kaçıyoruz. Çok teşekkürler.
Teşekkür ettim. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sonra arkadaşlar <clears throat> siz üçüncü şerefeye devam ediyorsunuz. İkiyi görmüyorsunuz. Siz önce ikinci şerefeye çıkıyorsunuz. Oradan üçe devam ediyorsunuz. Siz de direkt üçüncü şerefeye gidiyorsunuz. Hiç bunları görmeden. Hiçbir şerefeye çıkmadan.
Allah Allah.
Tabii böyle.
Yaşa.
Bu Üç Şerefeli Camisi'nde yapılmış ilk olarak bu teknik. Selimiye'de 100 yıl sonra ama Mimar Sinan bunu geçmek zorunda olduğu için İstanbul yönüne bakan iki tane minaresi Selimiye Camisi'nin bu şekilde üçer yollu. Arkadaki ikisi tek yollu. Yani Mimar Sinan uzunluk olarak Üç Şerefeli'yi geçiyor, 84 metre aleme kadar yüksekliği. Çap olarak daha ince çaplı zarif minareler yapıyor. Orada geçiyor. Kubbe çapı olarak Ayasofya'yı bile geçecek boyutta bir kubbe yapıyor.
Yapı.
Yaptığı sanatsal işçilik zaten bambaşka. Oradaki deve kuşları, mesela deve kuşu kabuğu var. Yumurtası, özür diliyorum. Deve kuşu yumurtası var caminin içerisinde. Bu yumurtalar kalın kabuklu yumurtalardır. Bir noktadan delinerek içleri boşaltılır ve onlar caminin, bu tip eserlerin önemli noktalarına asılır. Neden asılır? Çünkü bu kabuğun salgıladığı bir koku var ve bu kokuyu örümcek hayvanı algılayabiliyor ve sevmiyor.
Örümcekleri.
Sevmediği için o mekana girmiyor. Bu bedeviler çölde Araplar çok yaparmış. Yani bunu akrepten, örümcekten korunmak için mutlaka deve kuşu yumurtaları veya kabuklarını bulundururlarmış çadırlarında bile. Yani bu eserler böyle eserler. Size şimdi
Geç kamera. Turistler geldi.
Biliyor musun?
Tarif ediyorum size.
Geç orada ben durayım. Şuraya gel.
El sanatları.
Şuraya gel, şuraya. Kadın merkez bak hadi. Orada.
Gel Mustafa Bey. Ben de çek.
Ben de çek Mustafa. Mustafa.
Niye abi?
Beni almadın ya.
Her yer ciğerci.
Ben buradan bineceğim. Sabah 7'de bizim 9'da kahvaltıya giderim orada İstanbul'a. Akşam 7'de 9'da
Her yer ciğerci.
Ciğer kuyruğu.
Bayağı iyi de sıra var bak orada.
Dayı 3 tane biber koysana oradan böyle.
Şu şeyi yakanın orayı.
Yıkama da mı?
Siyahın siyahın olduğu hayatım. Ha? Çenenin hemen altı. Nevin, ha?
Allah saçı Allah. Ben sen de bizi tam yerine oturttun.
Vereceğim. Ondan diyeyim yani.
Girelim mi vaz mı geçelim? Gidelim mi?
Pilimiz bitti oğlum bizim, böyle merdiven çıkamaz mıyız?
Ya şunlar nasıl çıksın ya? Ah, avluyu çıkartacak herhalde bizi. Ha.
Alacağız.
Var, üst katları da var.
Hadi gel götüreyim tuvalete. Siz burada oturun.
Ha, bayağı nasıl kenarda ben hiç gözüküyor.
Burada oturun.
Türkiye'nin en önemli tarihi eserlerinden biri. Mimar Sinan'ın 80 yaşında yaptığı ve ustalık eserim dediği anıtsal yapı şehrin her yerinden görülüyor. Selimiye, büyüklük, yükseklik, topluluk ve ışık etkisi bakımından yeryüzündeki bütün yapılardan üstündür. Bu sözler ünlü Avusturyalı sanat tarihçisi Ernst Diez'e ait.
16. yüzyılda yapılan cami UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Selimiye yapılana kadar dünyanın en büyük kubbesi 30,5 metre çapında olan Ayasofya'ydı. Ancak Mimar Sinan, Ayasofya'nın görkemini gölgelercesine Selimiye'de kubbeyi 31,5 metreye çıkarıyor. Selimiye sadece mimari açıdan değil, efsaneleriyle de konuşulan bir ibadethane. İçindeki sütunların birinde bulunan ters lale ile ilgili sır yıllardır konuşuluyor. Öyle ki Selimiye'yi ziyaret eden turistler muhteşem kubbeyi caminin içindeki ışık yağmurunu görmeden ters lalenin yanına gidiyor. En yaygın efsaneye göre şimdi müezzin mahfilinin bulunduğu yer Lale isminde bir kadının arazisiymiş. Çil çil altın teklif edilmesine rağmen arazinin satışını kabul etmemiş. En sonunda buraya cami durdukça hatırlanmamı sağlayacak bir şey koyarsanız kabul ederim demiş. Ve mermer direklerden birine o kadına işaret olarak lale motifi koymuşlar.